Şimdi sıradaki yapacağımız kısım şuydu. E, component structure dediğimiz yapı. Yani komponentlerin e, yapısını konuşacağız. Nasıl komponent yapısı derken neyi kastediyorum aslında? Yani mesela biz Movie App uygulamamızda kaç tane sayfa kullanacağız? Page olarak e, nitelendireceğimiz e, sayfalardan bahsediyorum. Veya kaç tane bu sayfaların içerisinde gösterilen kaç tane komponent kullanacağız? Bir bunları başta planlayalım. Bu e, folder structure'da deniyor yani hani e, klasör e, yapımızı e, ona göre düzenleyelim. Biliyorsunuz zaten bu projeyi biz aslında yapmıştık. Yani üç dört ay önceki bir projeydi bu. E, bunun dosyalarından ben bunu aktardım buraya. Şimdi pek e, yazıp da e, zaman kaybetmemek için videoda sadece yazılmış dosya üzerinde anlatacağım ben bunu. Şimdi şöyle bir şeyimiz vardı hatırlarsanız. Şu an ekran gözüküyor değil mi? Tamam.
Evet, evet, evet.
Tamam. Şimdi bizim aslında e, toplamda Movie App uygulamamızda üç tane ayrı sayfa, dört tane ayrı komponentimiz var. Tamam mı? Şimdi burada önce sayfaları tanıtarak başlarsak yani bizim bir home page'imiz var. Home. E, bu arada React e, çalışma mantığında, React'in mimarisinde her şey aslında bir komponent. Yani e, bizim pages dediğimiz şeyler de bir komponent. Yani hepsi bir functional component olarak tutuyoruz bunları. Yani komponent nedir? Şurada app nokta J S X diyoruz mesela bakın. Bir komponent olarak bunu açmışız. E, onun dışında mesela bunun içerisine biz home page ekleyeceğiz. Mesela geleceğiz şöyle e, işte diyeceğiz ki burada bir home komponentimiz olacak. Şöyle mesela bu bir komponent aslında. E, fakat pages statüsünde. Her şey komponent oluyor. Yani pages veya komponent diye ayırdığımıza bakmayın. Hepsi yapısal olarak komponent olarak açıyoruz hepsini. Fakat mantık olarak hangisi sayfa statüsünde olacak? Hangisine tıkladığımız zaman U R L değişecek. Anladın mı mantığı? Yani şu tepedeki U R L'imiz var ya mesela şeyden bahsediyorum. Şurada uygulamamız üzerinde hemen göstereyim. Yani mesela ben şuna tıkladığım anda U R L değişti. Film detay sayfasına gitti ve buraya I D geldi. Mesela şurada my list, ben kendi listeme, favori listeme gitmek istedim zaman tıkladığım anda U R L değişti, my list'e gitti. Yeni bir sayfaya gidiyor aslında. Fakat mesela bak ben buna tıkladım. Bak yine yeni bir sayfaya gitti. Çünkü yeni bir sayfa bu. Çünkü Movie Detail Page. Fakat benim şunlar komponentler ve bunlar U R L'de herhangi bir değişime sebep olmuyor.
Gittin gitti.
Aslında bizim movie kartımız da bir komponent. Ee, şurada her, her şeyi gördüğünüz ana sayfa, home page'imiz de bir komponent. Film listelerini sıraladığımız şurada genre da bir komponent. Sonra My List'e mesela gidiyoruz. Bu da bir komponent. Movie Card'a gidiyoruz. Şu Movie Detail Page de aslında bir komponent olarak tutuluyor. E, fakat Pages'ın komponentten ayrılan yani e, statü olarak, yapı olarak farkı ne? Pages U R L'de değişime sebep oluyor. Yani şurada dikkat edersiniz. Mesela ben e, film detayına gittiğim anda filmin I D'si geldi ve yeni bir sayfaya gönderdi beni. Mesela bakın şuraya geldim. Şu an burada herhangi bir aslında sadece tek bir slash var. Homepage'de tutan beni. E, tıkladığım anda sayfa değişiyor. Movie Detail Page'e gidiyor ve I D geliyor.
E, mesela My List'e gidiyorum. Favori listelerime, filmlerime gidiyorum. Bakın U R L değişti ve My List geldi. Bunu planlayalım dedim. Ondan sonra artık kodlama aşamasına başlıyoruz. Söz veriyorum. Daha başlıyoruz. <laughs> Şimdi bizim burada navbar dediğimiz şey aslında e, şeyle karışabilir. Kategori komponentimize karışabilir. Bizim navbarımız sayfanın en üstü. Yani linkleri bizim tuttuğumuz, şu logoyu tuttuğumuz, işte buraya yine bir şey koymuşuz formaliteden. E, fırıldak gibi bir şey. Şurada ana sayfa ikonu var ve yine bir link bu ve burada My List e, ikonu var. Bu en üst kısmı navbar olarak planlamışım. Çünkü sayfalar değiştikçe bu kısım da değişiyor. Mesela ben buraya geldim, bu kısım da sabit kalıyor. Anladın mı? Tekrar tekrar yazmamak için e, ben ne yapıyorum? Bir tane navbar komponenti oluşturuyorum. Her kullandığım sayfaya bu navbarı sadece navbar olarak ifade edip geçiyorum. Bu ayrı bir komponent. Sonra şuradaki e, film türlerini, kategorilerini listelediğimiz kısım ayrı bir komponent. Tamam mı? Bu da ayrı bir komponent olarak tutmuşum bunu. Fakat bu neyin içerisindeki bir komponent? Home page'in içerisindeki bir komponent. Home benim page statümde bulunacak. Ben home'u page olarak planlıyorum. E bir home page olacak. Yani sayfaya girdiğimiz anda şu an home page'in içerisindeyiz. Home page'in içerisinde ne var? Navbar var. Değil mi? Navbar ayrı bir komponent. Yani home'un içerisinde listeleniyor. İşte e, genre dediğimiz veya kategori dediğimiz e, komponent var. Movie list diye genel bir komponent var. Movie list komponentin içerisinde ma, e, movie card komponentleri var tek tek. Bak mesela navbar bir komponent. E, home komponentim var. Home page statüsünde olacak. E, home'un içerisinde ben kategoriyi listeliyorum. Film kategorilerinin türlerini listeliyorum. E, movie listi film e, e, aslında hani film listesi on on beş tane filmin listelendiği şu genel kısmı aslında ben listeliyorum bununla birlikte. Movie listin içerisinde tek tek filmin tek tek film kartları var. My kartlar var. Şey, movie kartlar var. Yani şunların hepsi movie list komponentinin içerisinde listeleniyor. Movie list bir komponent. Bu komponentin içerisinde movie kartlar da ayrı bir komponent. So movie detail bizim komponentimiz aslında bu sayfa olarak bunu tutuyoruz. My list dediğimiz şey bizim aslında e, favori listemiz, film listemiz şu. Buna tıkladığımız anda yeni bir sayfa olarak karşımıza çıkıyor. Bu bir e, sayfa olarak, yani page olarak tasarladığımız bir komponent. Ve My List'in içerisine tek tek yine favoriler eklediğimiz filmler karşımıza çıkıyor. Bunların hepsi de zaten hatırlarsın movie card komponentiydi. O yüzden mesela burada My List'in içerisinde movie list var. Çünkü buraya birden fazla film gelebilir. Şu My List bir sayfa. Bunun içerisinde beş tane on tane film var. Movie list komponentin içerisindeki beş on tane film var. Ve movie list'in içerisinde de tek tek bu komponentlerde ayrı ayrı movie card komponentleri oluyor. Aslında My List sayfamız, My List'in içerisinde movie list komponentimiz var. Movie list'in içerisinde de movie card komponenti var. Kalan son iş bu komponentler ve işte Page sayfalar için e, klasörlerimizi oluşturmak. Bunu S R C içerisinde yapıyoruz. S R C içerisinde benim iki tane klasöre ihtiyacım var. Bir tanesi sayfaları tutacağım pages. Bir diğeri komponentleri içerisinde tutacağım components klasörü. Pages'in içerisinde kaç tane sayfamız vardı? Üç tane sayfamız olacaktı. Home, Movie Detail ve My List. Hemen bunları da oluşturalım hızlıca. Home'umuz var. Ondan sonra e, Movie Detail ve My List'imiz var. Şimdi üç tane sayfamız var. Şimdi komponentlerin içerisinde de komponentlerimizi hemen oluşturalım. Komponentlerimizin dosyalarını oluşturalım. Ne yapar? Şu kategoriyi güncelleyelim. Çünkü şöyle, T M D B A P I'de filmlerin kategorileri film türü diye geçiyor. Yani tür genre kelimesiyle ifade ediliyor çoğunlukla. O yüzden karışıklık olmasın. Yani burada kategori deyip e, orada genre falan karışmasın. Şunun ismini şöyle bir güncelleyelim. Şöyle genre diyelim şuna. Hı. Film türleri. Tür demek genre çünkü. E, şurada components'in içerisinde navbar'la başlayalım. Navbar nokta J S X genre'ya ait dosyayı da oluşturuyoruz. Genre nokta J S X diyoruz. Movie list nokta J S X ve movie card nokta J S X diyoruz. Şimdi bunları şu an hani içi boş bir şekilde doldurdum. Sadece yapıyı, yapının genel bir resmini çizebilelim diye. A, ne yapacağız? Kodlara, kodlamaya giriştikçe aslında şunu yapacağız. Mesela diyelim ki e, biz e, home homepage'in içerisinden başlayacağız. Homepage'in. Ne yapacağız? Şuradan kısa yoldan rafce deyip tıklarsak eğer bizim için hazır bir e, arrow function şeklinde bir e, fonksiyonel functional component e, oluşturuyor. E, ve burada işte React'i de import etmiş oluyor kısa yoldan. Ha, bu rafce sizde çıkmazsa e, buradan da extension olarak bunu kurabilirsiniz. Şurada. Şu. Snippet diye geçiyor bu aslında. Şurada e, işte JavaScript'in hem ECMAScript yedi ve üstü, React, Redux gibi şeyler için kısa yolların bulunduğu snippet aslında bu. Buradan da bunu install deyip kurarsanız eğer e, o kısa yollardan faydalanabilirsiniz. Ve videonun sonuna geldik. Buradan sonra artık komponentlerin içerisine girip bu komponentleri doldurmaya, kodlamaya başlayacağız.
Burada mantığını anlatman çok iyi oldu ya usta. Bence mantığını anlata anlata gitmek daha iyi. Temelleri oturttuk. İskeleti oluşturduk diyebiliriz.
Sağ
Arkadaşlar, video izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. E, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri de tüm olarak ayarlamayı lütfen unutmayınız. E, sağlıcakla kalınız. <laughs>
<laughs>